Endişe etmeye gerek yok. Bazı kurallar var. Bu kurallara uyduğunuz sürece hedefinize, yani ideal kilonuza rahatlıkla inebilirsiniz. Bu kurallar nelerdir? Obezite ameliyatından sonra hayatımızda bazı değişiklikler olacak. Ameliyat öncesinde buna hazırlıklı olmak gerekiyor. Bununla ilgili detaylı bilgi veriyoruz zaten hastalarımıza. Ameliyattan sonra hastamız taburcu olduktan sonra ilk on gün sıvı diyetiyle beslenecek. Sonra kontrole geldikten sonra diyetisyenimizle birlikte püre gıdalara geçiyoruz. Daha sonra da katı gıdalara geçiyoruz. Yaklaşık ilk altı ay boyunca hastanın zaten motivasyonu da tam olacak, kilo verimi de gayet iyi olacak. Her şey yolunda gidiyormuş gibi görünecek. altı aydan sonra kilosunda biraz duraksamalar başlayınca bir panik havası olabilir. Ama endişe etmeye gerek yok. Bazı kurallar var. Bu kurallara uyduğunuz sürece hedefinize, yani ideal kilonuza rahatlıkla inebilirsiniz. Bu kurallar nelerdir? Hastalarıma ben her kontrolünde bunları hatırlatırım. Birincisi, verilen diyet listesindeki öğünlerinizi atlamamanız lazım. Yani öğün saati geldiğinde o saatte bir gıda tüketmeniz gerekiyor. Saatlerde yarım saat, bir saat öne ya da ileriye çekme durumu söz konusu olabilir. Ancak bir öğünü hiç yemeden geçirmemeniz lazım. İnsülin seviyesindeki dalgalanmaları kırmak için bunu yapıyoruz ve insülin direncini bu şekilde kırmaya çalışıyoruz. İkincisi, verilen diyet listesinde zaten başlangıçta özellikle protein ağırlıklı bir beslenmeniz olacak. Sonra içerisine yavaş yavaş karbonhidratlar da eklenecek ama diyet listesinde özellikle protein içeren gıdaları mutlaka bitirmeniz gerekiyor. Belki mide hacminiz küçüldüğü için hepsini birden tüketemeyeceksiniz. Biraz ara verip tekrar devam edebilirsiniz. Ama mutlaka yemeğe önce proteinli gıdayla başlamanız lazım. Proteinli gıdayı o öğünde mutlaka bitirmeniz lazım. Ara vererek de olsa. Üçüncü söyleyeceğim şey, protein tozlarınızı mutlaka tüketmeniz lazım. Biz genellikle iki ay boyunca protein tozu kullanımını öneriyoruz. Bu da kilo verim sürecinizin olumlu gitmesi için son derece önemli. Bir diğer faktör, spor yapmanız lazım. Başlangıçta sadece yürüyüş öneriyoruz ama bir aydan sonra aktif spor yapmanızı istiyoruz. Proteinden zengin beslenmek, protein tozlarını tüketmek ve spor yapmak. Bu üçü aslına bakarsanız amacımız burada kas kütlenizi korumak, hatta biraz artırmak adına yapılıyor. Kas kütlenizi artırdığımız zaman ya da en azından koruyabildiğimiz zaman vücudun en çok enerji harcayan dokularından bir tanesi kas kütlesidir ve siz durduğunuz yerde bile kaslarınız sürekli bir enerji harcayarak kilo verme sürecinizi devam ettirecektir. Hatta ideal kilonuza indikten sonra arada diyetinizdeki ufak tefek sapmalar, bozmalarda kas kütleniz yeterince yerindeyse bu tolere edilebilir bir hale gelecek. Ve böylece geri kilo alma ihtimaliniz de daha da düşecek.
Diğer bir faktör, yeterince su içmeniz lazım. Günlük en az bir buçuk iki litre kadar su içmeniz gerekiyor. Bu da hem metabolizmanızı hızlandırmak hem de yağ kaybederken böbreklerinizin etkilenmemesi için son derece önemli. Son olarak söyleyeceğim şey, diyet listenizde kendi kafanıza göre değişiklikler ya da kaçamaklar yapmamanız lazım. Size verilen diyet listesinin belirli bir mantık çerçevesinde oluşturuluyor. Kontrollerine düzenli gelen hastalarımıza vakti geldiğinde biz bu mantığı anlatıyoruz ve kişi kendisi de bu mantığa göre beslenmeye başlıyor. Artık bir diyet listesine ihtiyacı olmuyor. Bu mantık nedir? Biz besinleri değişim gruplarına göre sınıflandırıyoruz. Aslında bizim için kalori hesabının çok bir önemi yok. Besin gruplarına göre ayırıyoruz. İşte et grubu, sebze grubu, süt grubu, meyve grubu, ekmek grubu, yağ grubu gibi gruplar oluyor. Ekmek grubu deyince sadece aklınıza ekmek gelmesin. Çorbalar, baklagiller, patates gibi gıdalar da ekmek grubuna girerken et grubunda peynir ve yumurtanın da olduğunu söylemem lazım. Bu şekilde bu plana dayanılarak size bir beslenme listesi oluşturuluyor. Burada sizin günlük almanız gereken protein miktarı hesaplanarak bu liste oluşturuluyor. Yani diyet listesinde örnek veriyorum. Öğlen yemeğinde iki köfte ve iki kaşık yoğurt olduğunu varsayalım. Ancak siz zaten çok fazla yemek yemiyorum, iki köfte yiyeceğime işte evdeki makarnadan üç kaşık yiyeyim, zaten çok yemiyorum dememeniz lazım. Çünkü orada protein almanız gerekirken karbonhidrat almış olacaksınız. Başlangıçta bu listeye tam olarak uymanızı istiyoruz ama tabii ki her zaman diyet yapmayacaksınız. İdeal kilonuza geldiğinizde ya da yaklaştığınızda artık diyetisyenimiz size bir diyet listesi vermeyecek. Bu besin değişim programına göre sizin sağlıklı beslenmeniz üzerine bir program oluşturacak. Ve bu program çerçevesinde siz kendi beslenmenizi kendiniz oluşturacaksınız. O gün alkol de alabileceksiniz. O gün tatlı da yiyebileceksiniz. Ama o gün bunları yediğinizde bunu nasıl tolere edeceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Bunu bir yaşam tarzı haline getirmeniz gerekecek. Onun dışında psikolojik olarak da kendinizi kilo verme sürecine motivasyon olarak hazırlamanız gerekiyor. Yaşam tarzınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani sosyal medyada daha çok pastaların, tatlıların olduğu sayfaları takip etmek yerine sağlıklı beslenme ürünlerini, sağlıklı gıdalarla yapılacak olan tarifleri mesela takip etmeniz ya da bu tarz kitaplar öneriyoruz. E, hayatınızda mutlaka hareket olması lazım. Spor yaşamınızın bir parçası olması lazım. İşinize gitmeniz gerekiyorsa ne olursa olsun işe gitmeyi tercih ediyorsunuz. Spor da böyle bir şey. Haftanın belli günlerinde spor için kendinize bir zaman ayırmanız lazım ve ne olursa olsun ondan ödün vermemeniz gerekiyor. Ben profesyonel destekle spor faaliyetlerinizi sürdürmenizi tavsiye ediyorum. Bu kurallara uyduğunuz sürece, bunu bir yaşam tarzı haline getirdiğiniz sürece tekrar geri kilo almanız mümkün olmayacaktır.